Türkiye sahte diploma olayını konuşuyor, konuşmaya da devam edecek bu süreçte oldukça gibi gözüküyor. Emniyet çeteyi çökertti fakat sosyal mecralarda hala ilan veren gruplar var. Öğrencilerin üniversite tercihi yaptığı bir dönemde bu olayın ayyuka çıkması gençleri çok olumsuz etkiledi. Uzmanlar bu olayların önüne geçilmezse bir milli güvenlik sorunu yaşanabileceğini de söylüyorlar.
Bizler, öğrencilerimiz yıllardır emek veriyoruz. Farklı sınavlara giriyoruz, çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bir maratondan çıkıyoruz.
Milyonlarca kişi emek veriyor, parayı veren aradan sıyrılıyor. Hayatında sıraya oturmamış kişiler diplomalı oluyor.
Sahte diploma skandalı tüm ülkeyi sardı sarmaladı.
Lise ya da üniversite, kalpazanlar için fark etmiyor. Sahte diploma krizi büyüyor. Senelerce emek verip dirsek çürüten insanlara hedef alan çete üyeleri sosyal medya hesaplarından paylaşım yapmayı sürdürüyor. Sahte diplomalara emek vermeden ulaşan insanların sayısıysa her geçen gün artıyor.
E o zaman bu durum şöyle olsun, herkes gitsin, parasını versin, para karşılığında diplomasını alsın. İşte bu algı kırılmazsa eğer ileride çok daha büyük sorunlar yaşanabilir. Almak istediğiniz nedir? Hatta üniversiteyi size soruyor, bölümü size soruyor. Düşünün, bu insan bir inşaat mühendisi ve sahte bir diplomayla inşaat mühendisi olacak. Daha sonra siz onun binasının içerisine gireceksiniz. Türkiye bir deprem ülkesi.
Üniversite tercih döneminde ayyuka çıkan bu olay gençleri olumsuz etkiledi. Çete çökertilse dahi ilanlar sosyal medyada kol geziyor. Ömründe sıraya oturmamış kişiler diplomalı oluyor.
Çünkü psikolojik olarak Aa, nasıl olsa parayla alınıyormuş algısı ortaya çıkmaya başladı ve bu durum özellikle tam da şu an üniversite tercihlerinin yapıldığı dönemde olumsuz bir etki oluşturdu. Nadir olan noktalarda ücreti arttırmışlar. Yani tıp fakültesinden diploma istiyorsanız, hukuk fakültesinden diploma istiyorsanız onun için iki milyon üç milyonu gözden çıkartmanız lazım. Ama böyle iki senelik ön lisans ya da çok daha yaygın olan fakültelerdeki diplomaları almak istiyorsanız onun için işte dediğim gibi beş yüz bin, dört yüz bin, üç yüz bin fiyat ona göre değişiyor.
Para verip diplomasını alamayan emek hırsızları bu durumu alenen şikayet sitelerine yazıyor.
Şikayet sitelerinde diploma başvurusu yapan ancak alamayan, işte bu diploma gelmezse işimi kaybedeceğim diyen insanların şikayetlerini görüyorsunuz. Yani hem yaptıkları bir suç hem de bu suçu alenileştirerek bir de şikayet sitelerine yazıyorlar.
Akademisyenler olumsuz durumların önüne geçilmezse milli güvenlik sorunu oluşabileceğini söylüyor.